Merhaba arkadaşlar. Sinyal silecek kolunun tamirine başlayacağız şimdi. Elimizdeki yedek parçaları, atıl durumda olanların iç parçalarını buna takacağız. Bu sağlam olan kol, yani nispeten sağlam. Bu da ekonomik ömrünü doldurmuş ama içindeki ufak tefek şu gördüğümüz kolu sağlam olduğu için bunu buna aktaracağız. Çalışır pozisyona getireceğiz. Bunu da değerlendirmiş olacağız. Başlayalım bakalım içinde neler var. Evet. Diğerinden çıkardık. Sağ taraf silecek kolu bu. Şurası fasıla bölümü kırıktı malum. Gördüğümüz gibi. Elimizde malzememiz vardı. Bu da bununla aynı çıktı şansımıza. Bazen aynı çıkmayabiliyor. Bunların içlerinde bravalar farklı çıkıyor. Bazı E L X paketlerinde farklı çıkıyor. Şu iç mekanizmaları yine Weekend, Maria Weekend modellerinde farklı çıkıyor. Dolayısıyla hani tamir için gelen arkadaşlarımız olabiliyor. Bu içindeki ekipmanlar eğer birbiriyle tamamen aynıysa işimizi görüyor. Eğer birbiriyle tamamen aynı değilse hiçbir şey yapamıyoruz maalesef. Ama şu anda bizim istediğimizi aynısı çıktı. Devam edelim. Evet, değişimin yerini yaptık. Eskiyi çıkardık. Yenisini taktık yerine. Herhangi bir olumsuzluk yok şimdiye kadar. Gayet normal. Bunu ne yapacağız? Bunu yine atmayacağız. Diyeceksiniz ki ya ne işimize yarar? Bunun bu tarafı kırık. Evet, bu tarafı kırık ama bunun altındaki materyalleri sağlam. Şu tırnak kısmı sağlam. Camı kendimize çekip de yıkadığımız tarafı sağlam. Bu plastik akımları sağlam. Bazen bunların bile kırıkları denk gelebiliyor. Yani şu göstergenin önündeki e, silecek kolu malum. Bunun yenisini almaya kalktığımız zaman şu anda e, sıfır fiyatları iki bin yirmi iki fiyatları aşağı yukarı bin yedi yüz lira civarında orijinal sıfırları. Çıkmalar yine ona nispeten dokuz yüz lira, bin lira civarında seyrediyor. Ama böyle bir işlemle neredeyse üçte biri fiyatına tamir ile kurtulabiliyor. Ve bu parçalar elimizde olursa tamiratını yapabiliyoruz. Yoksa parça olmadığı zaman, yani tamir takım sistemi elimizde olmadığı zaman tamiri bile mümkün olmayabiliyor. Biz bunu kurtardık. Ee, bakalım toplandıktan sonraki performansı nasıl olacak?
Evet, silecek kolunu bitirdim. Tırnaklarını da taktık. Sinyal tarafı, silecek tarafı. Bunu geçtiğimiz videolarda da gösterdiğimizde şuralarında cıvatalar var. Bir tanesi burada mesela. Dört tane cıvatası olur. İkisi flaşörün olduğu bölümde. Biri burada. Birisi de yine bu bölümde. Geri kalanı cıvatalarının yuvalarına takılması. Aracın üzerinde de deniyoruz zaten bunları sipariş ettiklerinde kargoya girmeden önce. Araç üzerinde deneyip o şekilde kargosunu sağlıyoruz. Çünkü sadece kolu takmakla bitmiyor. Bazen iletkenliklerinde de problem yaşayabiliyoruz. Mesela uzunları yakıyor, ee, uzunları yakıyor ama uzun pozisyonunu aldığımız zaman orada kalmamazlık yapıyor. Bazı göstergelerde arkadaşlar bana video gönderiyorlar. Ee, uzun pozisyonu yakmıyor veya sinyal verirken farları söndürüyor gibi şikayetler olanlar da oluyor. Ben bunları kargoya vermeden önce veya aracın üzerine takmadan önce hepsinin testlerini yapıp ondan sonra işleme giriyorum. Aksi durumda zaten işimizi görmüyor. Yani sadece kolu değiştirdik bittiyle e, iş yapılmaz. Eğer buna dayalı iş yapacak olan arkadaşlar varsa yanılabilirler. Öncelikle sistemin içini güzelce açıp temizlemeleri gerekir. Bu cihazın içi oldukça temizdi. Ben herhangi bir anormallik görmediğim için temizliğini yapmadım. Çünkü altlarında herhangi bir yanma, yırtılma, elektriğin yüksek akımından dolayı kaynaklanmış kopukluk falan göremediğim için herhangi bir müdahalede bulunmadım. Daha önceki kolun içini de yapıştırmaya çalışmışlar ama bu olmamış, gördüğünüz gibi kırmışlar, buradan bir şeylerle tutturmaya çalışmışlar. Onun için bu kol boşa çıktı. Biz de gerekeni yaptık. Bakalım kime kısmet olacak. Videomuz bu kadar. Ee, şuradan tekrar cıvata yuvalarını ben açık bir aleni bir şekilde anlatayım sizlere. Şimdi gösterge saatini Pozisyonundayız. Yani araca bindiğimiz pozisyondayız. Burada bir sinyal flaşı olur. Mavi flaşör olur. Onu çıkarıyoruz. Bakın cıvatanın bir tanesi burada. Bunlara dikkat edin. Bazen göze bile gelmiyor. Kırabilirsiniz. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Toplamında dört tane. Bakın normalde burada da olması gerekir diye düşündüğümüz yer maalesef boş ve burada sadece tırnak var. Bu saati, e, bu parçayı yerinden sökerken bunun arka tarafında Torx otuz anahtarıyla açabileceğimiz bir bilezik var. O bileziği sökmeden bunu yerinden çıkaramazsınız. Asılmayın yani eğer sökmeye kalktığınızda bunu çekerek çıkarmaya çalışmayın. Bir de flaşörü sökerken şu kolun elektrikten tamamen boşa çıktığında altına bir tornavida yardımıyla kasarsanız, şu şekilde kastırarak yaparsanız flaşör çok rahat bir şekilde çıkacaktır. Şunlar kornanın ekipmanları. Bunun üzerine de airbag sargısı gelir. Şu bölüme. Şuradaki üç tane cıvata da airbag sargısının cıvatasıdır. Korna tertibatının alt bölümü, yani sargıdan dolayı korna çalmıyor dedikleri olay bu. Sargının içindeki materyaller bunlara temas ederek kornayı, e, kornanın elektriğini devresini tamamlıyor. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. E, kendi silecek kolunuzu da tamir etmek isterseniz elinizde yedek ekipman olsun. Eğer ki herhangi bir kırık çıkık yoksa da e, onun için de tarif vereyim ben size. Bu parça da bunun içi, bunun iç bölümü. Genellikle bu kolda sıkıntı çıkıyor. O kolun oturduğu, temas ettiği yerler buralar. Mesela aracı uzun pozisyona aldığınızda şu tırnak buraya kadar gelir, burada kalır. Bunun tutması lazım. Eğer bu tutmaz da geri kaçarsa, uzuna aldığınızda, farlar açık uzun pozisyonuna çektiğinizde bu yerinden kayıyorsa, yerinde durmuyorsa farlarınız kapanabilir. Bu da sinyallerinizi çalıştırır aşağı ve yukarı olarak. Kolu ileri geri çektiğinizde, yani şu pozisyonu yaptığınız sistem selektör sistemidir. Yani bunun, bunun gelip geri gitmesi, gelip geri gitmesidir. Farlarınızı açtınız şu şekilde. Uzunlarınızı açtınız. Bu Bu şekilde gelir. Farlarınızı açtığınızda burada bir parça daha var ama burada bir parça daha var. Şu, şu bölüme takılan. O da farlarınızı açarak şuradaki sistemi hareket ettirir. Bakın izi var zaten. Buradaki plastik malzemeyi hareket ettirir. Farlarınız açılır. Diğer tarafta şudur. Mesela camları silmek için su sıkıyorsunuz. Bırakınca geri yerine geliyor. Bunun üzerinde eksikler var. Eksikleri ben kullandım ama şöyle göstereyim. Siz camlara su sıktığınızda bu sistem yaylı bir şekilde gider, geri gelir. Mesela hızlı pozisyonda çalıştırdığınız zaman şöyle aşağı çektiğimizde aşağı çektiğimizde bu kol tamamen aşağı iner. Biraz yukarı çektiğinizde yukarı. Biraz daha yukarı çektiğinizde yukarı. Bunun en son pozisyonu fasıladır. Fasıla devreye girer. Fasıla da şu şekilde açtığınızda şuradaki sistemi hareket ettirir. Bakın görüyor musunuz? üç hane var. Siz buradan kolu oynattığınızda, şu kolu aşağı oynattığınızda burayla şuradaki mekanizma birbiriyle hareket eder. Fasılası da zaten elektronik olduğu için şu arka tarafında eksi ve artı çıkışları var. Şöyle çevirelim. Gördüğünüz gibi artı çıkışı, eksi çıkışı. O da sinyal silecek kolundan enerjiyi alıp silecek motoruna götüren devreyi burayla tamamlar. Buranın geneliyle tamamlar ve motora gönderir. Buralarda herhangi bir kopma, yanma, bakırında bir kırıklık olduğu zaman da silecek motorunuza düzgün şekilde elektrik göndermediği için motorunuz sağlıklı çalışmayabilir. Yani her silecek motoru arızası motorun kendisinden kaynaklanıyor olanağını devre dışı bırakır. Anlatacaklarımız bu kadar. Umarım işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Açarken ve sökerken, yani bu sistemi tamamen açar sökerken bu plastik ekipmanlara çok dikkat edin. Bunların her birinin altında bu şekilde ayaklar vardır. Bakın ayakları taze gözüküyor. Yani yıpranmamış. Karta temas eden taraf altları yaylıdır. Bu yaylarından kopma, kırılma falan varsa İstediğiniz kadar zemini zımparalayın. Bu parçalar sağlam değilse işinizi görmez arkadaşlar. Bunları bilerek sistemi açıp ve tamir etmeye müdahale edin. Aksi halde eskisinden daha kötü olabilir. Yani bu videoları yayınlıyoruz ama eli iş yapabilecek, anahtar tutmuş, elektrikten az çok anlayabilecek arkadaşlar için yayınlıyorum. Hali hazırda herkesin yapacağı işler değil. Sonra e, çok insanın bana yaptığı bir tepki var. Usta sen bunları anlatıyorsun, yapın diye. Biz yapıyoruz, tamamen bozuyoruz. Bu sefer parça almak zorunda kalıyoruz. Bunun için mi yapıyorsun? Gibisinden konuşanlar var. Ee, onlara da diyeceğim tek şey var. Bilmiyorsanız uğraşmayın. Anlamıyorsanız yaparım umuduyla uğraşmayın. Elinizdeki iyi kötü çalışan bir malzemenizden de olabilirsiniz. Bu işler her zaman risklidir. Kazanırsanız siz kazanırsınız, kaybederseniz de siz kaybedersiniz. Ben size sadece e, bir kroki olarak, bir şema olarak gösterim sunuyorum. E, Herkesin becerisi tabii ki kendinedir. Bir usta eşliğinde yapılması daha mantıklı olur.